Çorum'da araç yangını meydana geldi. Paşa Mama arkasında faaliyet gösteren Paşa Otopark içerisinde bir araç hareket etmesinin ardından çok kısa bir süre sonra alev aldı. Aracın otogazının bitmesi üzerine araç sahibi aracı benzinle çalıştırmaya kalkışınca olanlar oldu. Otopark içerisinde yanmaya başlayan aracın imdadına otopark yetkilileri yetişti. Aracın yanmaya başlamasının ardından itfaiye ekiplerine haber veren otopark sakinleri, itfaiye ekipleri olay yerine gelene kadar aracı söndürmeyi başardı. Yangında can kaybı yaşanmazken aracın motor kısmı kullanılamaz hale geldi. Yangının başlamasıyla kendilerini araçtan dışarı atan araç sahibi ve içindekiler korku dolu anlar yaşadı. İtfaiye ekiplerinin ardından olay yerine yüz elli beş polis imdat ekipleri geldi ve meydana gelen yangın ile ilgili tutanak tuttu.
Ben olayım yaklaşmam, yanlış anlama abi.
Araba tüplü müydü abi?
Arabada tüp falan hepsi var. Benzini yeni koymuşlar. Benzin yokmuş arabada. Tamam mı?
Zaten benzini koyası araba alavardı ya başta.
Büyük bir ihtimal işte benzinde de çoktan çalışmıyormuş.
Arabayı çalıştırmaya mı uğraştınız siz benzin koyup da?
Arabayı çalıştırdı, bir genç oğlan vardı. Arabayı çalıştırdı burada. Bizi yola vuracaktı yani. Ondan sonra araba araba aldı.
Onunla geçmiş olsun. Abi kim söndürdü burada? Yardımcı olan kim? Siz misiniz?
Ha bu otoparkta çalışanlar söndürdü.
Burada çalışıyorsunuz değil mi? Kendi imkanlarınızla söndürdünüz.
Tabii kendi imkanlarımızla.
İtfaiye geldiğinde yangın devam ediyor muydu?
Hayır, itfaiye gitti. İş bittiydi yani.
İtfaiye sadece geldi.
İtfaiye hiç geldi, sadece adımı sordu gitti. Hayır, İtfaiye bir şey etmedi. Hiçbir şey yapmadı. Bu araç kime ait dedi, Fatma Bıyık. Bıraktı gitti. İtfaiyenin geldiğinde her şey bitmişti yani.
Bu arabasını da çekerek
Daha kapı açan da çocuklar oldu.
hiçbir şey yok.
Cesaretle maşallah açtılar vallahi kapağını da. O hortum yetişseydi onların hepsini söndürürlerdi. Bir de çocuklar kapı açma akıllarına çok geç geldi. Yaklaşamadılar ki çocuklar arabaya.